Bir nesli M M O R P G ile tanıştıran Knight Online'ın karanlık yüzünü aydınlatırken neyi doğru yaptığını anlatacağım. Oyunun erken sürümünü bile hatırlıyorum ama asıl olay iki bin dört sonrası başlıyor. Süreci Knight'çılar ve Knight'çılar şeklinde ikiye ayırmakta fayda var. Oyuna ilk defa girdiğim andan itibaren anlatayım ki o döneme dair bir fikri olmayan bile hislere tanıklık edebilsin. Ares sunucusuna giriş yaptıktan sonra oyun bana tarafımı sordu. Durduk yere yeşillenmeyelim şimdi deyip insanı seçip ilerledim. Karakteri oluşturduğum gibi Moradon adında bir şehre ışınlandım. Eğer Knight'çıysanız bu şehrin adı Moradon, Knight'çıysanız Maradon'du. Olan biteni anlayabilmek için önce etrafıma baktığımı hatırlar gibiyim. Kimi öylece yerinde durmuş, kimi de kendi ekseninde dönüyordu. Lan bunlar niye sağa sola koşuyor derken çıkışa yönelen kalabalığın peşine takıldım. Manzara tam bir karmaşaydı. Ekranda onlarca oyuncu var ve hepsi de solucan kesme peşindeydi. Bense solucanı en son toprakta görmüştüm. Öte yandan fondaki müzik de öylesine acıklı çalıyordu ki oyun mu oynayacaktım yoksa arzularımın bedelini mi ödeyecektim belli değildi. Peki böyle başlayan bir oyunun bu kadar meşhur olmasının nedeni ne olabilir? İlklerden olması bir kenara dursun, cazibesi basitliğinden geliyordu. Yani ortama uyumlanmak zor değildi. Oyun seni hiçbir konuda yönlendirmediği gibi ne halt yiyeceksen ye deyip haritada serbest bırakıyordu. Oynanış basit, görüntü basit, yetenekler kafa karıştırmıyor, sadece oynuyorsun. Evet, böyle bir oyunu yaklaşık bir buçuk yıl kadar oynadım. Bu süreçte insanlığın ne kadar küçüldüğünü de gördüm ama hiç umurumda olmadı. Çünkü oyundan tarifi imkansız bir haz alıyordum. Eğer bir Knight'çıysanız oyunun her yönünü sömürürdünüz. Sadece P K yapmakla kalmaz, slotlarda da sürünürdünüz. Mesela uyumadan önce pazara bir item koyar, sonra uyanıp satıldı mı diye kontrol ederdiniz. Ancak Knight'çıysanız etrafta dolanıp tokatlayacak adam arardınız. Teleportun önünde dikilip beş K için dilenenlerden tutun da bedava oturum süresiyle çocuklara köle gibi karakter kastıran mekan sahiplerinden bahsediyorum. İstisnaları tenzih ederek söylüyorum, çoğu yavşağın önde gideniydi. Bu tipler önce kafelerindeki P C'lerden giriş yapılan hesapları hacklediler, sonra da Gold Bar'a dönüştürüp sizin paranızı tekrar size sattılar. Bunlardan bazıları şirket sahibi bile oldular. Bir tarafta da çocuksu bir tavırla oyun oynamak isteyen bir topluluk vardı. Tabii masumiyet onları da canavara dönüştüren o bölgeye giriş yapılana kadardı. C Z yedi yirmi dört P V P yapılan bu alanda rakibinizi kestikçe adeta bir bağımlıya dönüşürdünüz. Chatte adınız yazar, üstüne bir de puan alırdınız. Bu puanlarsa zaman içinde hem kullanıcı adınızın yanına eklenir hem de bağlı olduğunuz klanın prestijini artırırdı. Bu yüzden P V P'nin hazzı yetmiyormuş gibi bir de böyle bir görevi üstlenmiştik. Çünkü ne kadar çok kesersen o kadar ihtişamlı görünecektin.
Shining is the land's light Justice.
Mesela klanın pelerini özel bir görünüme kavuşacak, kolluysa cayır cayır yanacaktı. Bu durum tahmin ediyorum o zaman Knight oynayan herkesin rüyasına girmiştir. Anlaşılan doğru hamlenin ilki burada gelmiş. P V P'nin bir amacı olmalı ki insanlar hiç sıkılmadan oynayabilsinler. Bu aynı zamanda karakterinizi geliştirmek zorundasınız demekle eşdeğer. Önce oyuna rahat bir şekilde giriş yapabilmek için premium alacaktınız, sonra fazladan E X P ile birlikte iyi bir slota çökecektiniz. Bu da yeni bir gerçekle yüzleşmek demekti. Meğer oyundaki en büyük düşmanınız karşı taraf değil, kendi tarafınızmış. Neden? O slota çöküp saatlerce kasabilmeniz için önce ele geçirmeniz gerekiyordu da ondan. sekiz kişilik partinize en az bir o kadarı daha rakip olacağı için bir yandan chatten ana avrat sövecek, bir yandan da yaratık kesmeye devam edecektiniz. Burada kazanacağınız E X P ve kutuysa C Z'de eğlenebilmek için çekmeniz gereken uzun soluklu bir çileydi. Bakın oyun bunu da doğru yapmış. Oyunun her yerinde bitmek bilmeyen bir çekişme vardı. Kısacası mobları ele geçirince de bir haz alıyordunuz. Bitti mi? Yok. Yaratıklardan düşürdüğünüz eşyaları satmanız gerekiyordu ve o zamanlar bugünkü gibi bir açık artırma sistemi yoktu. Yani pazar kurup kendiniz satacaktınız. Hem bu sayede bir tüccar olup sandbox'ın dibine vuracaktınız. Zira piyasayı manipüle edebilir, koşulları lehinize çevirebilirdiniz. Evet, bunu da doğru yaptı. Bugün genellikle oyunların sunduğu marketlerde eşya satabildiğiniz için ne kazandığınızın bir duygusu var ne de kaybettiklerinizin. Özetle Knight Online insanlığın o riyakar maskesini düşürüp içindeki şeytanı ortaya çıkardı. Arenadaki düelloların sonu bile adresini ver lan demekle biterdi. Bugünkü ergenlerin konuşmasıyla dalga geçiyoruz fakat o zamanlar şöyle gülerdik. Gerçi düşündüm de bunlar en azından bir kahkaha havasındaymış. Hepimizin A'dan Z'ye eşit olduğunu düşünün. Tipimiz de, paramız da, yaşantımız da, ömrümüz de aynı. Soru şu, her şeyin bu kadar aynı olduğu bir platformda mutlu mu olursunuz yoksa çıldırıp fişinizi mi çekersiniz? Bence mutluluk denilen şey tamamen dengeden ibarettir. Kasvet de gerekir, neşe de gerekir. Şimdi oyunun bir şeyleri doğru yaparken terazideki dengeyi bozduğu o kritik anlara gelebiliriz. Kodları küçük bir çocuğun bile değiştirebileceği kadar basit bir dille yazıldığına göre herkesin Nova atabilmesi mümkündü. Bilmeyenler olabilir. Nova, Mage'in level altmış sonrası kullanabildiği önemli bir yetenekti. Evet, alt tarafı kayıt defterinde yapacağınız bir iki değişimle altmış olmadan önce Nova atabilmeniz mümkündü. Üstüne level kasmak da eziyete dönünce her yeri botlar sardı. Kısaca kosp derdik.
Bu olay aşağılamak için söylemiyorum fakat ortalamanın çok altındaki zekaların dahi kosp yazmasına neden oldu. Böylece her yere yayılan bu hilenin içine bir de keylogger'ı çakarsan programı kullananı rahatlıkla hackleyebilirdin. Tahmin edin ne oldu? Herkes, kosp kullanmak zorunda kaldı.
Herkes.
Çünkü buna dair bir mecburiyet vardı. Peki oyun ne yaptı? Kendi açıklarını kapatacağı yerde sadece hile yapanları banlamakla yetindi. Ban yiyen de bak ne kadar üzüldüm ama deyip güçlenerek geri döndü. Oyun zamanla bahsi geçen açıkları kapatsa da baştan aşağı amatör bir yapım olduğundan yalnızca yeni açıklar doğurdu. Çoklu hesaplar, trade üzerinden yapılan soygunlar, eşyaların klonlanması yani dupe, aynı görsele sahip silahların değersiz olanıyla değiştirilmesi, puan transferleri ve şimdi aklıma gelmeyen birçok şey ortaya çıktı. Sonuç olarak yönetim mücadeleyi teknik açıdan kaybedince mağazasındaki pay to win'i katladı. Bu esnada P R gibi görünen iki ismin yıldızı parlamaya başladı. Bol miktarda sıfır içeren bir Rogue'la F dokuz Devil adında bir Warrior iyice görünür oldular. Hemen hemen herkes bu ikiliyi G M destekli diye düşünmüştür. İşin aslını bilmiyorum ancak oyuna sağlanan katkılar çok büyüktü. Çünkü hilenin önüne geçemeyen yönetim kitlesine para kazandıracak en iyi yolu bulmuştu. Gold bar ve item satışları patladı. Çok geçmedi klavyelerin arasına sıkıştırılan o değersiz bozuk paralar da yerini dolarla satılan pedallara bıraktı. Dolarla satılan pedallara bıraktı. Tüm bunlar gerçekleşirken oyunu sevenler oyun oyundan nefret etti. İtlik, serserilik peşinde koşanlarsa oyunu tam anlamıyla ele geçirdi. Zaten asıl vurgun da bu noktada başladı. Artık vergisiz kazanç sağlamak ve kara para aklamak için tüm koşullar uygundu. Ama ortada bir delil olmadığı gibi yasada da bir yeri yoktu. Yoktu. Bakın bunu şimdi çizdim. Eserimin adı Boşluk. Alacak bir enayi varsa altmış dokuz milyon dolardan satışa koyabilirim.
Koyabilirim.
Belki de mesele enayilikle sınırlı olmayabilir. İşte bana göre bu ikisi de aynı şeydir. Çoğunluk oyunu bir gelir kapısı gibi görüp kendi yağında kavrulurken slot mafyası denilen kifayetsizler milyoner oldu. Oyunu kontrol altına aldılar çünkü cahillerdi.
Kifayetsizler. Milyon.
Yüzdenin büyük bir bölümü onlardan ibaret olduğuna göre oyunun kendisi bile bir şey yapamıyorken sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yoktu.
Gecenin içine geçer mi sandın kara para bu amcaya kaldı. Düşen çocukların gömleği kanlı, boktan sistemi medyası yanlı. Tamamdır artık ben içtikçe hayat bulandı. Her şey üstüme kafam bunaldı. Çok çabalarsam görür mü Tanrı?
Öyle sanıyorum ki bu videonun varlığından rahatsız olacak tek profil de onlardır.
Günün sonunda Knight'ın bana farkında olmadan kattığı bir değer var. Farkındalık. Bugün Knight Online'ın yarattığı tüm bu negatiflerine rağmen ülkemize gelen hiçbir oyun bu kadar çok konuşulmadı. Çünkü onun kalbinde taşıdığı devasa bir kaos vardı. Çelişkinin zirvesinde ise bu oyun sayesinde tanışıp evlenenler, uzun yıllara yayılan dostluklar bile vardı. Oyunla ilgili hafızama en çok kazınan şeyi söyleyeyim. Aylarca peşinde koştuğum anahtar göreviydi. Öyleyse size de şunu sorayım. Kötü olan Knight Online mıydı, yoksa onu bu hale getirenler miydi? İkisi bir arada demek de bir yanıt sayılabilir elbet. Görüşürüz.
Now open your eyes while our plight is repeated. Still deaf to our cries, lost in hope we lie defeated. Our souls have been torn and our bodies forsaken, bearing sins of the past, for our future is taken.